Herkese merhaba arkadaşlar. Aylar hatta yıllar sonra ilk defa uzun bir video attım. Her sesimle video çektiğimde böyle bir öksürük hastalığına yakalanıyorum. <clears throat> Boğazıma tükürüyorum kaçtı. Kim? Arkadaşlar bakın bir şey buldum. Şimdi bu paket Rose'nin Apatı Apatı şarkısıyla aynı. Nereden biliyorum? Gözlüğe bakın. Aynı. Apatı Apatı ile aynı. Hatta göstereceğim. Bruno Mars'ın şapkası, gözlüğü, tıpatıp aynısı. Bunların hepsi Apatı Apatı'dan geliyor. Rose ve Bruno Mars'ın şeyinden geliyor. Ondan sonra bakarız. Şimdi ben size şeyi de göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlarım dünya maçını almasın. Şimdi herkes gelince kavga kopuyor. Hepsi beni arkadaşlıktan atıyor. Yapacak bir şeyim kalmıyor. Neden onu da birini satıyorsun falan diye düşünüyorlar. Sattığımı düşünüyorlar ve ben satmıyorum. Sadece oynuyorum. Gerçek hayatta arkadaşım olsa bile aynısını yapıyorlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Waltz mıydı neydi ya? Yer çekimi güncellemesi geliyor. Peki bunu nereden biliyorum? Arkadaşlar fikirlerin yarısı benim. Yani çoğunu da başka bir videodan zevk buldum. Çalıntı değildir. Sadece yaymak için yapıyorum bunu. Ama Bruno Mars ve Roger'in şeyini çalıntı değildir. Tıpatıp kendim buldum. Diye. İşte geliyor. Oy! Şimdi bakın. Şöyle uçan bir şey gerek. Nerede garibanım? Agacık bugucuk neredesin? Heh, gel bakayım. Neden bunun adını künefe koydum hiç bilmiyorum. Yani tam istemiyordum aslında. Ben bunun adını başka bir şey koyabilirmişim. Esin canım benim, takas ben istemiyorum. Noro'yu alacak. <clears throat> Her hayvanın takası açık ama Noro'yu asla vermem. <clears throat> Çünkü bunu ben kendi paramla aldım. Yani takasla almadım. Para yatırdım bunun için. Kromi paketini alırken bunu da aldım.
Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bakın. Burada sıfır yer çekimi güncellemesi için şeyler var. Aynı renkler burada da var. Yeşil böyle. Ben bunlardan arkadaşlar ilk geldiğinde kırmızı takımı tutmuştum. Sonra yeşili tutmuştum. Hatta hepsinin kıyafetleri var. Şimdi Wolves'u mu tutsam hiç bilmiyorum. Ama ben Wolves'u hiç tutmadım. O yüzden Wolves tutmayı deneyeceğim. Bakalım kazanacak mıyım? Çok heyecanlıyım. Tamamdır. Birinci bu anlatıyor. İkinci de şöyle gelin. Evet arkadaşlar. İkinci de şurayı gösteriyor. Nimda'ya doğru gidiyoruz. Bu arada admin ve Sky Nimda'yı satmış. Çok kötüler. Ben admin ve Sky'ı hiç sevmiyorum o yüzden. Ben Doktor Nimda dünyadaki bütün hastalıkları iyileştireceğim. Siz okuyun arkadaşlar. Üç farklı ekip. Üç farklı diyor. Üç farklı ekip. Biliyorsunuz az önce gördüğümüz renklerle aynı. İşte bunları anlatıyor. Yani bunları hatırlamış. Admin neydi ya hani bunlar yani. Adminle abi kardeş ya arkadaşlar. İşte o zamanlar Sky olmadığı zaman, aralarını bozmadığı zaman ki şeylerini demek istiyor sanırım. Hiç anlatamadım. Bir de şöyle. Neredeydi? Gelin bakın. Bu şekilde bakın kendi ayıcımı çıkaracağım. Bu benim kendi teorim. Bildiğim teori. Bundan da geleceğini düşünüyorum. Peki arkadaşlar ayıcıklar geldi. Bir sürü ayıcıklar geldi. Şimdi gelin bu ayıcığı bir inceleyelim. Şimdi şurasına bakınca burası bir dakika, renk seçeceğim. Burası, bu ikisi bir takımı andırıyor değil mi? Buradan da anlayabiliriz. Bunu kırmızı eklememişler bence. Bu biraz pek de bir teori değil. Başka bunun şeyleri de vardı. Neredeydi o ya? Hiç yerlerini hatırlamıyorum. Heh. Bura mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Her neyse, bu iki gizem bence bu şeylerini gösteriyor. Ve bu bakın bulabilirsem. <laughs> Neredeydi? Buralarda değil arkadaşlar, bir yer daha vardı. Nerede?
Yok, hiçbir yerde vardı, buralarda bir yerlerde işte. Vardı birkaç şey daha. Ben bunları katılıyorum. Bu 3, 2 diyorum arkadaşlar. 3 şey belki şey yapın. Ayıcı saymıyorum arkadaşlar. Ayıcı çünkü biraz saçma bir teori bence. Yani ayıcı ben kafadan da uydururum. Benim tahminimce öyle olabilir. Şimdi işte o kıyafetleri şöyle bir kenara koyacağım. Şuradaki kıyafetleri SS alayım bari. Al. Şimdi çıkalım. Bir dakika. Ay. Gelin şöyle YouTube'a girelim. Elif paylaşmış zannettim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Patı patı yazıyor sonra. Şimdi Korece yazıyor. Şimdi geldim. Şimdi Bruno Mars'a şöyle baktığımızda üstü, şapkası, gözlüğü aynı. Roger'in de hep aynı. Şimdi o şapkasının şeyi daha gelmedi, gözlüğü. Gözlük de hani ay Jenny nerede? Buraları biraz hızlandıracağım. Bakın, yıldızlı gözlük. Farklısı. Güzel bir teori bence. Peki, geri girelim. Her neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aylar yıllar sonra PKX videosu attım Şükran'ın. Atmayacaktım şüpheli. Neyse arkadaşlar, PKX videoları başka zamanlarda gelecek. Nadir atacağım ama. Neyse, sizleri çok seviyorum. Hoşça